Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün cilt bakımı yapacağız. Doğal cilt bakımı isteyenler var. Ben de sağ olsun on gündür deniyorum. Şu meşhur biberiye yağını belki duyanlarınız vardır, belki kullananlarınız vardır. Bir ay boyunca ben araştırdım bunu. Çünkü hemen cilde uygulayamam. Cildim hassas olduğu için böyle şeylerde çok böyle dikkat etmem gerekiyor. Ters bir etki yapmasın diye. Bu cilde tek uygulanmaması gerekiyormuş. Onlardan da bahsedeceğim. Bir ay boyunca araştırdım. Ve genelde nasıl bir şeyler gördüm biliyor musunuz? Biberiye yağı cilde tek uygulanır mı? Cildi yakar mı? Yastığa sürülür mü? İşte onlarla ilgili böyle Google'da arattığınız zaman bir sürü şey çıkıyor. Ben de Aktar'a sordum. Aktar dedi ki bana tek olarak yüzüne sürme. Uçucu ve yakıcı özelliği olduğu için cildi yakma özelliği çok fazla. Bu Vicks'ler vardır ya, hani böyle ağrılar falan olduğu zaman süreriz. Yani onun içinde de biberiye yağı var çünkü aynı kokudalar. Herhangi bir şey yazmadığı için Vicks'te tam olarak bilmiyorum. O yüzden şu an karambole söylüyorum sizlere. Bunu bana söylenilen şekilde hazırladım. Ciltte parlaklık, bu kırışıklıklarla ilgili, selülitle ilgili, egzamayla, işte sedef rahatsızlığında, akne tedavisinde bir sürü şeye iyi geldiği, saç içinde ayrıca iyi geldiği. Mesela hani biberiye çayı içiliyormuş. Yani onu hiç denemedim. Yüksek tansiyon olanlar mesela yapmaması gerekiyor diye söylüyor. Herhangi böyle mesela cildinize uyguladığınız zaman o etkisi yağla karıştığı zaman ne yapıyoruz? Biraz azaltıyoruz onu. Azalttığımız için de yakma özelliği yok. Cildim hiç yanmadı. <laughs> Gayet iyi. Bana bire dört şeklinde koy dediği için aktar. Hindistan cevizi yağı ile karıştırdım. Jojoba yağı dedi olur. Hindistan cevizi yağı, badem yağı, zeytinyağı, hani böyle doğal olan yağlarla karıştırdığın zaman cildine daha iyi etki eder gibisinde söyledi. Hani zarar vermeden, yakmadan cildine uygulamış olursun. Vallahi hiç yakmadı. Ben normalde zaten Hindistan cevizini yüzüme sürekli böyle kullanan birisiyim. O kırışıklıklar için vesaire. Bu da zaten yenileyici, nemlendirici, hatta mineral verici, işte bir sürü şeye iyi geldiğini sonradan ben bunu araştırınca dedim ki niye daha önce alıp da ben yapmamışım. Çünkü çoğu güzellik uzmanının yaptığı bütün böyle cilt maskelerinde şu biberiye yağı varmış. altmış liraya aldım ben bunu. Kaç milim bu? yirmi milim. Bu on iki buçuk. <laughs> Bu on iki buçuk asla değildir. Çünkü zam gelmiştir. Bu altmış liraysa bu da ne kadardır hiç bilmiyorum. Bu da çünkü ne? yirmi milim. Bu da mı altmış lira oldu acaba? En son aldığımda on iki buçuk liraymış. Çünkü çok fazla kullanmaya gerek yok. Yani az az kullandığınızda o şekilde etkisi oluyor. Kaşık da elimde kaldı. Çünkü çay kaşığında yapacağım. Şimdi ben burayı hazırlamıştım. Bakın Hindistan cevizi yağı donuyor ya. Banyom serin olduğu için donma yapmış.
Bir çay kaşığına dört çay kaşığı Hindistan cevizi yağı koydum. Ne kadar zamandır? on güne yaklaştı, hala bitmedi. Ben az yaptım denemek amaçlı, bir de bakayım dedim gerçekten hani cildime bir şey yapacak mı? Ondan dolayı hani tereddüt ettiğim için ki hiçbir şey yapmadı. Tam tersi, normalde ben mesela ne nemlendirici krem sürersem süreyim. Bal mumu şu an bitti. Bittiği için şu an ondan yapmadım. Dedim ki yeni bir şeye geçeyim. Ondan dolayı bu biberiye yağına geçtim. Yani bal mumunu gayet memnunum. Videosu var zaten onun. Oradan bakabilirsiniz. Öyle doğal cilt bakımı isteyenler için. Hazır olanlardan aldım. Hani bu kırışıklıktır, nemlendiricidir vesairedir. Duşa giriyorum, çıkıyorum. Pul pul dökülme yine oluyor. Yani demek ki o nemlendirici dediğimiz şeyler hazır ürünlerde vermiyor. Ama bunda mesela duştan çıktıktan sonra on günde ne fark ettim? Yani duştan çıkıyorum, yüzümde pul pul dökülme olmuyor. Çünkü benim cildim, ben yağlı olarak biliyorum ama kuru cildim var. Ve bunu kuru, karma ve normal ciltler uygulayabiliyor. Sivilceye sürdüğünüz zaman sivilceyi azaltma etkisi çok fazla. Ben bazı şeylerini bunu hazırlarken söylerim. Hani ciltte nelere iyi geliyor işte bu söylemediklerim dışında onlara da bakarsınız. Şimdi buraya bunu hazırlayalım. Şimdi benim Hindistan cevizi yağım az olduğu için yine çay kaşığını yapacağım. Yani bir tatlı kaşığı biberiye yağı koyuyorsanız dört tatlı kaşığı normal Hindistan cevizi yağı, badem yağı, zeytinyağı veya işte cildinize kullandığınız doğal olduğunu düşündüğünüz farklı böyle yağlar gördüm mü? Yani böyle cilde sürebilecek yağlarla inceltilmesi gerekiyormuş ama bana aktar bu şekilde söyledi. Ben de öyle yaptım. Yani size de o şekilde söyleyeyim. Yani çünkü o aktarlar her şeyi hani böyle aldıkları zaman soruyorlar insanlara, çünkü o şekilde bilgi veriyorlar ya. Bakın benim Hindistan cevizi az olduğu için yine çay kaşığıyla yapacağım. on gün kadar gidiyor. Yani bayağı da bereketli bir şey oluyor. Yani yine yapsam o herhalde bir ayı tamamlar bana. Çünkü az az sürdüm ben. Yağlı bir şey. Bu karışımda yakıyor mu yüzü? Hayır, yakmıyor. Sanki şey nasıl biliyor musunuz? Yani bu biberiye yağı sürdüğünüz zaman bir ferahlama geliyor yüze. Ferahlama geldiği zaman da böyle cildiniz sanki nefes alıyormuş gibi. Yani ben öyle hissettim. Gece yatmadan önce sürdüm. Sabah kalktığım zaman normal şekilde yıkadım. Gün içinde nemlendirici sürmeye hiç gerek duymadım. O kadar nemlilik veriyor. Yani böyle yüzüme masaj yaparak uyguladım onu. Dediğim gibi hiç böyle bir yanma söz konusu olmadı. Biberiye yağını kullanmak istiyorsanız benim gibi bu şekilde karıştırmakta fayda var. Aşağıya inmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hazırlayalım şimdi de biraz bakım yapalım. Kapağını açtım ya, burnum açıldı. <laughs> Vallahi naneli bir koku. Öyle söyleyeyim sizlere. Bundan daha küçük bir kabınız olur. Benim mesela krem kabıydı. Onu yıkadım güzelce. Bunun içine yaptım. Yani onun içinden rahatlıkla alınıyor. O şekilde yapabilirsiniz.
Bu şimdi cilt kaşıntısına iyi geliyormuş. Cildin vitaminle mineral ihtiyacını gideriyormuş. Akneye karşı gayet etkiliymiş. Böyle sivilce mesela olan ciltler böyle kullandığı zaman akne tedavisinde gayet etkiliymiş. Dirsek kararmalarında kullanılabiliyormuş. Yaşlanma belirtilerinde zaten kullanılıyor. Benim de şu an ihtiyacım var. Hani kırk yaşa gidiyorum ya, ondan dolayı. Ben bunu şöyle bir tane koyayım. Cilt morluklarına da iyi geliyormuş. Aklıma geldikçe söyleyeceğim sizlere. Biberiye yağından bir çay kaşığı koydum. Hindistan cevizi yağından da dört çay kaşığı koyacağım. Ben ellerime falan da sürdüm. Gayet böyle kuru olduğu zaman iyi nemlendirdi. Şöyle bir, iki, üç ve son. Bu da dört. Şimdi güzelce bunu karıştıracağım. Böyle eskiyle birbirine karıştırıyorum. Bakın şu kadar oluyor. Cildime süreyim şimdi. Bayağı zaman gider bu bana. Yani bir çay kaşığı bir çay kaşığı on gün olmuştu. Ki hala vardı. Yani dediğim gibi o böyle on beş gün gitse on beş gün on beş gün otuz gün. Az az yaparım. Öyle öyle sürerim. Yani çok almanıza gerek yok. Çok aldığınız zaman böyle yedirmeniz zor oluyor. Haberiniz olsun. Ama cilt onu nasıl biliyor musunuz? Vakum gibi çekiyor. O yağı falan bayağı böyle bildiğiniz vakumluyor. Eğer ki böyle hani cildiniz kuruysa gayet güzel şekilde böyle nem veriyor. Yani şu an cildim bakın şuralardan da görürsünüz. Yani akşamdan akşama sürdüğüm halde cildim böyle parlak gözüküyor. Hani bilmiyorum o parlaklık buradan gözüküyor ama çünkü ben hani böyle baktığım zaman da görüyorum, böyle baktığım zaman da görüyorum. O yüzden ondan dolayı söylüyorum. Şimdi mesela bunu şöyle boyun kısmına azıcık, şu yanak kısımlarına az az, çok sürmeye gerek yok. Zaten dediğim gibi masaj yaptıkça o yayılıyor her tarafa. Onu yüzümden fazlalık kaldığı zaman da şey yapıyorum mesela. Ellerime sürüyorum onu. Böyle az bir şey sürdüm. Şimdi masaj yapıyorum. Yani normal işte herkesin bu kan akışını zaten kendi kendine biberiye yağı hızlandırıyor. Ondan dolayı hani ben yaptığım şekilde yapayım yukarı. Dudak çevresine falan da sürüyorum. Çünkü oralar da karışıyor. Cildime dokunduğum zaman bakın benim cildim ne oluyor. Hızlıca şöyle masaj yapalım. Her akşam cildime yaptığım tür masajdır bu. Hani soruyorsunuz, ediyorsunuz. Ama böyle beş dakika şu şekilde yaparım. Cildimden korkmayın <laughs> kızardığı için. O hemen gidiyor.
Güzelce yedirdim. Kalanını da ellerime yedirdim. Hatta ellerime biraz daha alayım, süreyim. Yani hem cilt hem el bakımı gibi düşünün. Çünkü benim ellerime de bir şey yapmadı. Çamaşır sodasıyla en son sıcak suda dokunduğum şey vardı bir temizlikte. Orada mesela çamaşır sodası ellerimi kurutuyor demiştim. Ondan dolayı kurudu. Yani böyle sürüyorsunuz. Sonra yatıyorum. Zaten gece cilt kendini daha çok böyle yenilediği için ve leke için böyle etkili olan şeylerde gündüz uygulama yapmayın. Çünkü hem yağ bu. Hindistan cevizi yağı da o lekelerde böyle gayet iyidir. Sürekli böyle kullanırım. Ondan dolayı gündüz sürmeyin. Bir de bu zamanlar, bu ilkbahar zamanları benim cildimde inanılmaz derecede leke yapar. Çünkü güneş anlamazsınız, çok fazla yakar ve ben bu zamanlarda başlarım cildime güneş kremi sürmeye. Haberiniz olsun, onu soranlar da var. O güneş kremi yüz için olan daha önce de paylaşmıştım. Onu kullanıyorum. Bu yağ da gayet güzel, bilindik bir yağ. Cilde faydalarını araştırma yaptığınız zaman hem cilde hem saça hem vücut için hem içildiğinde böyle birçok faydası olduğu yazıyor. Ama içerek tükettiğiniz zaman da zararlarını mutlaka bir bakın. Çünkü dediğim gibi yüksek tansiyonu olanların kullanmaması gereken bir şeymiş bu. Ciltte mesela morarmalar falan olduğu zaman da o morlukların giderilmesi için de bu biberiye yağı sürülebiliyormuş. Ben baktığım kadarıyla biliyorum ve aktardan sorduğum kadarıyla biliyorum. Allah bu şekilde. Bakın cildim de böyle kızarıklık gitti. <laughs> Böyle parlak parlak ve cildinize bayağı nem veriyor. Gayet de güzel şekilde böyle uygulayabiliyorsunuz. Böyle biberiye yağını merak edip cildine kullanmak isteyenler karıştırarak kullandığınız zaman cildinize gayet faydalı olduğunu görürsünüz. O yumuşaklığı böyle hissettiğiniz an ve sabah kalktığınızda o yumuşaklıkla uyandığınız an böyle çok iyi geliyor size. Yani bilmiyorum, o şekilde oluyor. Şu an mesela yüzümde hiç yanma yok. Yakıcı özelliğini ne yaptık? Hindistan cevizi yağıyla giderdik. Şu an sadece çok hafif kokusu var. O da zaten belirli bir şeyden sonra, atıyorum yarım saat sonrası hiç kalmıyor. Yani o kadar uzun süre bile değil. Daha kısa sürede. Yani ellerimde çok hafif. Yani uçucu bir kokusu olduğu için gerçekten hiç böyle o biberiyenin kokusunu almıyorsunuz. Onu da söyleyebilirim. Sanıyorum yine her şeyini anlattım. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.